Bunu tekrar müzikli olarak okuyacağım, düzeltilsin diye. Besteciler beste yapsın, topluma mal etsin diye. Sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşür. Bilginiz olsun. Oy ari misali hep çinliyorum. Ben damlam gibiyim, sen deryasın. Lokum gibisin, benziyorsun bala. Lokum gibisin, benziyorsun bala. Sen aldan tatlısın, sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Ah bak, sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Ah bakışın ile yandırdın beni. Ah bakışın ile yandırdın beni. Aşk deryasında seviyorum seni. Aşk deryasında seviyorum seni. Aşk deryasında seviyorum seni. Sen de yaz katip benim hallerimi. Sen de yaz katip benim hallerimi. Sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Gökçeoğlu yazar gönül sevdaya. Gökçeoğlu yazar gönül sevdaya. Gökçeoğlu yazar gönül sevdaya. Yanarım derinde onun aşkına. Yanarım derinde onun aşkına. Yanarım derinde onun aşkına. Yanarım derinde onun aşkına. Gözlerim görsün, nasip eyle bana. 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 Sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Sen baldan tatlısın, cana yakınsın. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde size geliyor.